Beni oyunda görürseniz tanımayacaksınız. Yani hesabımın son zamanları diyebilirim. Yakın zamanda buradan atılırım diye düşünüyorum. İlla ki bir şekilde banlanacak yani. Yine size bildireceğim ama önceki hesabım muhtemelen kapanacak gibi. O yüzden risk almak istemediğim için bu videoyu çekiyorum. Oyunun son güncellemesi ne kadar güzel olsa da kötü yanları da elbette ki var ve bunlardan ben de etkilendim arkadaşlar. Şöyle ki Car Parking'in biliyorsunuz ki son güncellemede bayağı bir bu raporlama işleminde büyük bir güncellemeyle düzeltmeler getirildi ve hiç acımadan çoğu hesapları kapatmaya çalıştılar. Hani kapatmadan ziyade aslında ban veriyorlar. Süresiz ban veriyorlar. Banlarda şu şekilde söylemem gerekirse online kısmına girdiğinizde şurada ilk güncellemede şöyle bir şey vardı. Güncellemeyi ilk çektiğim videoda göreceksiniz. Hesabıma bakıyorum ve burada isim kısmında bir ihlal yaptığım söyleniyor ki doğru, yani bunu inkar edemem. İsmimin gizleneceği yazıyordu ama henüz gizlenmemişti o zaman. Tekrardan herkese açık bir güncelleme yayınlandıktan sonra baktığım zaman gördüğünüz gibi burada hesabımın ismi yazmıyor. Sadece I D'm yazıyor. Hatta buraya girersen de ismimin yerine I D'min yazdığını görebilirsiniz. Yani burayı ben silmedim. Onu söyleyeyim yani. Burayı ben silmedim. Burayı otomatik sildi ki zaten yıllardır silmediğim bir ismi neden sileyim yani. Öyle de bir mantık var. Oyun otomatik olarak I D'mi yazmış ki sizlere banlanan kişiler varsa isimden dolayı muhtemelen böyle olmuştur. Sıkıntı benim için büyük. Neden büyük? Fake'lerim ortaya çıkmaya başladı çünkü. Şimdi YouTuber rankı var ama ismim yok. Benim kim olduğumu bilmiyorsunuz. Sadece YouTuber olduğu yazıyor. Sadece YouTuber rankı var. Onun dışında herhangi bir şey yok ki zaten burada da hile yapıldığım söylemiştim. Bu bir anda yükselen bir şeydi. Ben yapmadığım halde bir anda yükselmişti. Bu oraya boş verelim. Orayı geçelim. Peki ne yapacağım? Yeni bir hesap açacağım ve o hesabı ana hesabım olarak kullanmaya devam edeceğim. Ve bu serüvende sizin de benim yanımda olmanızı istediğim için bu videoyu çekiyorum. Yani hesabımın son zamanları diyebilirim. Klanda hatıra olarak kalsın burada. Çünkü yani şu anda zaten ekranda veririm. Beni oyunda görürseniz tanımayacaksınız. Çünkü neden? Sadece YouTuber rankı var, ismim falan yazmıyor. O yüzden bu da fake açısından biraz sıkıntı olabilir. Hesapta sıkıntılar çok. Bu güncellemeden sonra hesabın çoğusu yıllardır kullandığım bir hesap bu. Yaklaşık bir üç dört yıllık hesabım bu. Baya kötü. Cidden baya kötü. Rank aynen bak influencerlar kısmında buraya eklenmişim. Burada ismim gittiği için kimse beni tanımıyor ki muhtemelen yakın zamanda buradan atılırım diye düşünüyorum. Önemli değil tabi bu. Ee, hesabın mailinin doğrulamasını, her şeysini yapacağım. Şimdi buradan yani tabi bu arabalarımın hiç olmasını istemiyorum. Bazı burada gözüme kestirdiğim, vazgeçemediğim arabalarımı diğer hesabıma alacağım tabii ki. Mesela şu Tofaş, şu Tofaş'a ben bayağı uğraşmıştım. Bunu kesinlikle yanıma alacağım. Bu benim sembolüm gibi bir şey oldu zaten. Bunu gören direkt mae tivi diyor. O yüzden bu arabayı da olmazsa olmaz alacağım tabii ki. En son işte bu arabayı yapmıştım. Çok emek vermiştim. Çok, çok emek verdiğim arabaları herhalde alacağım tabii ki. Buna da, bunun da özel kısmı olan spoiler falan. Buradan birkaç tane araba alacağım ama ondan önce yeni bir hesap açmam gerekiyor benim. Tamam, şimdi buradan her şeyi ayarlayalım. Yeni bir hesap oluşturacağım. Evet, şu anda yeni bir hesap oluşturdum. Gördüğünüz gibi oyuncu adım burada. Buraya ya mecbur olarak mae tivi yazacağım ki böyle bilinsin yani. Tamam, bu şekilde ayarladık. Yeni hesabım burada gördüğünüz gibi ve bunu Önceki hesabıma kıyasla biraz daha güzel şekilde oynamaya çalışacağım. Coin belki atabilirim bilmiyorum ya da bu size kalmış. Hani eğer coin isterseniz Game Guardian'la atabilirim. Yoksa da buradan aldığım kadarıyla idare ederiz bir şekilde. Ama burayı toparlayacağım. Bana güvenin, burayı toparlayacağım. Zaten normalde böyle bir şey yapmayı düşünmemiştim. Yani ben tek başıma videosuz da yapabilirdim ama dedim neden video çekmeyeyim. <laughs> Beraber düzenleriz, ufak seri gibi bir şey olur. Yani full devam ettireceğim demiyorum ama arada arada atarım bunlardan. Şimdi hesabı oluşturduk. Tekrardan o hesabıma gireceğim. Araba seçeceğim ve o arabaları atacağım hesabıma. Oğlum çok koydu lan. Lan yılların hesabı gitti lan. Şimdi e-postanızı onaylamak istiyorsanız kullandığınız hesabın e-postası gerçek bir e-postayla birebir olması lazım. Yani gerçek bir e-postayla buraya kayıt olmanız gerekiyor. Olduktan sonra e-posta onayı gönder dedim. İzleyin şimdi bak, e-postanızı kontrol edin diyor. E-posta bu şekilde onaylanıyor ve gördüğünüz gibi artık dünya satışına girebiliyorum. Bu da böyle bir şey. E-postayı bu şekilde onaylıyorsunuz yani. E-posta onaylamak bu kadar basit bir şey. Aga be hadi. Hadi arabaları yavaş yavaş çizmeye başlayalım. Tamam, şu an hesabımdayım. Şunları biraz e, neyse yükseltiriz onları bir ara. Şimdi hiç vazgeçemediğim arabalarımı koyacağım buraya. Ulan plakalar falan da gidecek ya. Oğlum çok kötü oldum şu an. Bu Doğan Selex'i video dışında yapacağım çünkü burada dil değiştirme vesaire olduğu için uzun sürecek. O yüzden videoya yansıtmayacağım bunu. Bunu en son alacağım. Bu transiti ilk olarak almak istiyorum. Bu transiti hemen bir yapalım. Mecburen teker teker bu şekilde vermek zorundayım. Şöyle yine tekrardan inanmanız için göstereyim. Bakın ismim yok kanka. Bak yirmi beş kırk iki yazıyor I D'm. I D'm yazmışlar. İsmim yok. Bu da kötü bir şey benim için. Yani normalde yine mae tivi falan yazabilirim evet ama e, gerek yok ya. Zaten hesapta çok fazla hile kullanıldığı için illaki bir şekilde banlanacak yani. Şöyle ilk arabamızı attım ulan be. Hangi arabalar alacağımı inan ben aklımda birkaç tane kestirdiğim kesin olarak alacağım arabalarım var ama hangisini <laughs> alırım bilmiyorum ya. Ulan be yavaş yavaş gidiyor. Bu arabaya da bayağı emek vermişim yani telefonu yaptığım için kalitesi durmuş ama emülatör yapsaydım daha gerçekçi durabilirdi. Bu da iyidir yani. Bu da e, Geleceğe Dönüş filminin şeyi arabası arkadaşlar. Ama bu da güzel değil mi ya? Farklı bir hava kattı arabaya. <laughs> Ulan be hiçbir şey yok. Hem böylelikle size hesabı ufaktan görmüş olun. Yine bu yeni hesabı da doldurursam bir şeyler yapabilirim. Yine bir hesap incelemesi gelir. Yani sade mae tivi biraz kötü durdu ama bir şey olmaz ya. Buna YouTuber rank falan almaya da çalışırım yani. Yazarım yetkililere, umarım verirler yani. Bu arabayı kesin olarak alacağım. Kesin olarak öbür hesabı almam lazım. Çünkü bu araba özel bir araba. Çok özel bir araba. Yani ilk defa bir arabayı bu kadar özene bezene yaptım. Zaten buralarda hep saçma sapan arkadaşlar. Buralarda işte tertemiz sıfırdan bir sayfa gibi düşünün. Sıkılmıştım zaten. üç yıllık hesabın gitmesi biraz kötü oldu. Yapacak bir şey yok.
Bu kim lan, birisi girdi odaya. Oğlum şifreyi nereden <laughs> buldunuz ya? Ya bunları tek tek alıp sizi sıkmak istemiyorum. İşte bunlar benim favorilerim. Buradan en beğendiklerimi, en çok emek verdiklerimi alacağım. Hepsini bir toparlayayım ben bir hesaba. Çünkü ne var ne yok ben de bilmiyorum. Karman çorman şu anda burası. Şu tümü kısmında da birkaç tane gözden kaçırdığım arabalar illaki vardır. Her şeyi ayarlayayım. En sonunda size bir hesap tanıtımı yaparım. Evet, seçtiğim bütün arabaları ekledim. Tofaş'ta bu şekilde gördüğünüz gibi Tofaş'ta aldım hesabıma. Aydın benim yirmi beş kırk ikide gördüğünüz gibi yeni hesaptayım. Aydın bu yani. Şimdi size şimdi tek tek arabalarımı göstereyim. Bu şekilde getirdim Tofaş'ı. Ondan sonra bu şekilde de yani beni tanıdığınız şekilde söyleyeyim. Transit'te burada. En son yaptığım araba o da burada. Ya bütün arabaları değil de en çok kullandıklarımı aldım yani hesaba. Hepsi yani yine bir otuz kırk tane araba duruyor şeyde. Hesapta duruyor. Ben sadece çizim yaptıklarımı ve sevdiklerimi aldım. Olmazsa olmaz Sprinter. Sprinter da burada gördüğünüz gibi. Onu da buraya aldım. Honda olmazsa olmaz, onu da buraya aldım. Ondan sonra taksi filmindeki bu taksinin logosu gitmişti güncellemede. Fixlediler, bir daha geri geldi bu arada. Bu güzel oldu. Normalde bunu da atacaktım ama geri geldiği için logo bir daha geri aldım. Bunu da aldım ama ben bunu muhtemelen değiştireceğim. Çok sıkıldım bundan. Yeni bir şeyler yapmak istiyorum. Yani şu anda hesabı görmüş olduğunuz şey, şu anda gördüğünüz hesap kapataslak haliyle olmuş bir hesap. Ben bunu yine bazı burada gördüğünüz bazı arabalar yenileyeceğim ve aralarına bazı yeni arabalar da katılacak. O yüzden e, bir şeyler yapacağım buna. Mesela belki bu da değişebilir veya bu başka bir renk olabilir, bilemiyorum. Hepsini göreceğiz. Arabalar şimdilik bu şekilde. Bunu da çok uğraşmıştım. Ekleme gereği duydum buna da. Bu da Matkaps'ın, Matkaps C P'nin hediyesi. Teşekkür ediyorum tekrardan. Bu da Toxic'in hediyesi. Bu da hesabımda gördüm de kim bırakmış, kim almış, ben mi aldım, yapmadığıma eminim. Birisi bırakmış buraya ama nereden geldiğini anlayamadım. Bu da en son incelediğim hesabın şeyi hediye. Yok, en son incelediğim değil. En son incelediğimin bir önceki hesap. Öyle bir şeydi. Birisi vermişti bunu hediye olarak. Bunu da kendim yapmıştım. Bu şekilde bir G T R. Arabalar şu anlık bu şekilde. Hesapta on altı tane araba var. Benim amacım arabalar olsun ama boş araba olmasın. Her birinde bir çizim olsun. Dop dolu bir hesap olsun istedim. Umarım öyle bir şey olur. Bakarız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok bu tarz videolar için, daha çok bu tarz videolar için kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Yine birkaç tane bir şey bulursam, yine birkaç tane bir şey yaptığım zaman hesapta olan bir gelişme olursa yine size bildireceğim ama önceki hesabım muhtemelen kapanacak gibi. O yüzden risk almak istemediğim için bu videoyu çekiyorum. Bu hesabı attım.